Selamünaleyküm cümleten. Bugün nakilde ilk günümüz. Nakil için hastaneye geldik. Ve yatış işlemleri yapıldı. Bugünlük ilaç vesaire herhangi bir şey uygulanmadı. Sadece damar yolu açıldı. Bu da yarın sabaha kadar. Yarın sabah kateter takılacak. Tanımız myelofibrozis. Vücuttaki sıkıntıları, işte eklem ağrıları, burunda kanama, buna benzer şikayetlerle devam ediyordu. 9 yıldır tedavi görüyorduk. Hydrea ve Orocolus ilaç kullanmaktaydım. En son doktorlarımız nakile karar verdi. Biz de onayladık. Şimdi nakil alacağız. Nakil sürecinde bugün ilk günümüz. Kısa kısa videolar çekerek sizi bilgilendirmeye çalışacağım bu durumla alakalı. Devamı gelecek videoların. Hepinize hayırlı günler. Herkesin Rabbim gönlüne göre versin.